Arkadaşlar konumuz dörtgenler. Dörtgen deyince iki çeşit dörtgen var arkadaşlar. Birisi konveks yani dış bükey dörtgen, diğeri konkav yani iç bükey dörtgen. Ee, iç bükey dörtgenle ilgili sadece daha önceden bilmemiz gereken şu üç tane iç açının toplamı şuradaki dış açıyı veriyor olması. Bunun dışında çokgen denildiği zaman aklımıza e, dış bükey yani konveks çokgen gelecek arkadaşlar. Ee, daha önce sorularımızda kullanmıştık ama bir kez daha ispat edelim neden böyle olduğunu. Bakın şurayı uzattığımız zaman üçgenlerden hatırlayacak olursanız iki tane iç açının toplamı bunlara komşu olmayan dış açıyı veriyordu. Yani şu işaretlediğim açı A artı B olmuş oluyor arkadaşlar. E şu üçgene baktığımız zaman iki tane iç açının toplamı şuradaki dış açıyı yani C'yi verecek. Dolayısıyla A artı B artı D şeklinde bulunmuş oluyor. Böyle basit bir ispatı var arkadaşlar. Evet, dış bükey yani konveks dörtgenlerde bilmemiz gereken bilgiler nedir? Bir, dörtgenin iç açılar toplamı üç yüz altmış derecedir. Ee, dış açıların toplamı zaten bütün çokgenlerde olduğu gibi üç yüz altmış derecedir. Ee, karşımıza en çok soru çıkan iki tane özellik var arkadaşlar. Birisi açıortaylarla ilgili yani. Birisi komşu iki tane açının yani ardışık iki tane açının açıortaylarının oluşturduğu açı, şu şekilde mesela alfa olarak gösterdiğim açı, diğer iki köşedeki açıların toplamının yarısına eşittir arkadaşlar. E, neden böyle oluyor derseniz eğer, e, şu üçgenimizin iç açılar toplamı eşittir yüz seksen, dörtgenimizin dış açılar toplamı eşittir üç yüz altmış dediğimizde değerli arkadaşlar şuradan A artı B'yi yalnız bırakırsak hani yüz seksen eksi alfa olacak. Onu da getirip şurada iki A artı iki B yerine üç yüz altmış eksi iki alfa yazdığımızda zaten e, ispatını görmüş oluyoruz. Basit bir ispatı var. Yani bunu unutmayacağız arkadaşlar. Komşu iki açının açıortayları arasında kalan açıyı bulmak için diğer iki köşedeki açıları toplayıp ikiye bölüyoruz arkadaşlar. E, iki tane demiştim. İşte diğeri de şu. Komşu değil de karşılıklı yani ardışık olmayan iki tane açının açıortaylarını çizdiğimizde e, şuradaki dar açıyı veren bir bağıntı var arkadaşlar. Diğer iki köşedeki açıların farklarının yarısı. Tabii mutlak değerce diyoruz. Çünkü hangisi büyük hangisi küçük sorularda belli olacak gerçi. E, bu biraz önceki özellik komşu iki açının açıortayıydı. Bu e, ardışık olmayan yani karşılıklı iki açının açıortayı arasında kalan dar açı yalnız. Bunu unutmayalım arkadaşlar. Farklarının yarısına eşit oluyor. E, bakın bununla ilgili örnek var.
dörtgen verilmiş. Ee, yüz derece, x derece, şu açıortaylar verilmiş. Bakın arasındaki açı yetmiş derece ve x soruluyor. E, komşu iki açının açıortayı olduğuna göre neydi arkadaşlar? Şu ikisinin toplamının yarısı bana neyi verecekti? <clears throat> Şuradaki yetmiş dereceyi verecekti. Dolayısıyla buradan x'i bulmuş oluyoruz. Diğerine bakın arkadaşlar. <clears throat> Bu da e, komşu olmayan, yani ardışık olmayan iki açının açıortayı arasında e, bir açı çizilmiş. E, tabii bizim formülümüz buradaki dar açıyı veriyor. Bu neyi sormuş bize? X'i sormuş. Formülümüzü uyguladığımız zaman şurada y diye adlandırdığım dar açı eşittir şunların farklarının yarısı. Yani yetmiş bölü ikiden otuz beş olacak. Ancak ne otuz beş? Şuradaki y. E buradaki iki açı bütünler olduğuna göre arkadaşlar yüz seksen eksi otuz beşten yüz kırk beş olarak bulacağız. Ee, yine aklımızda tutmamız gereken bir diğer küçük formül de köşegenleri birbirine dik olan dörtgenlerle ilgili arkadaşlar. Köşegenleri birbirine dik olan dörtgenlerde karşılıklı kenarların uzunluklarının kareler toplamı birbirine eşit oluyor arkadaşlar. Bakın şekilde görüldüğü gibi. Bu isterse iç bükey olsun. Bakın iç bükey dörtgen şudur. Örneğimizde. Köşegenlerine dikkat edecek olursak bakın iç bükey dörtgenin köşegenlerinden birisi şu A C, birisi de B D. Yani bize aslında neyi vermiş arkadaşlar? Şu uzantısıyla birlikte köşegenlerin birbirine dik olduğunu söylüyor. Dolayısıyla biz yine A kare artı C kare eşittir B kare artı D kare formülünü buna da uygulayabiliriz. Ee, örnek bakın köşegenleri birbirine dik olan bir dörtgen verildiğine göre ne diyorum hemen? E, dördün karesi artı beşin karesi eşittir x kare artı altının karesi. on altı artı yirmi beş eşittir x kare artı otuz altı. Yani e, kırk bir eksi otuz altı eşittir x kare. E, çıkarttığımız zaman x kare eşittir beş, yani x eşittir karekök beş olduğunu görürüz arkadaşlar. Aynı şekilde bakın yine köşegenleri birbirine dik. Yine buradaki x'i sormuş. O zaman ne diyeceğiz? altının karesi artı yedinin karesi eşittir x kare artı sekizin karesi. Yani otuz altı artı kırk dokuz eşittir x kare artı altmış dört. Topladığımız zaman <clears throat> seksen beş, bunu da buraya alalım. Eksi altmış dört eşittir x kare.
Ve çıkarttığımızda arkadaşlar yirmi bir. yirmi bir eşittir x kare, yani x eşittir karekök yirmi bir olarak buluruz arkadaşlar. Evet, sık sık karşımıza çıkan en önemli özellik arkadaşlar, buna dikkat edelim. Herhangi bir dörtgende kenarların orta noktalarını işaretleyip o orta noktaları birleştirdiğimizde karşımıza çıkan şu kırmızıyla çizdiğim dörtgen kesinlikle bir paralel kenardır arkadaşlar. Dörtgen nasıl bir dörtgen olursa olsun, e, özel bir dörtgen de olabilir, genel bir dörtgende orta noktaları, kenarların orta noktalarını birleştirdiğimizde paralel kenar oluşuyor arkadaşlar. Eğer bu A B C D dörtgeninin köşegenleri birbirine dik olursa o zaman bizim şuradaki paralel kenar dikdörtgen olur arkadaşlar. <clears throat> Ya da bu A B C D dörtgeninin köşegen uzunlukları birbirine eşit olursa o zaman da bu paralel kenar özellikle eşkenar dörtgen olur arkadaşlar. Böyle bir özellik ve devamı sorularımızda sık sık karşımıza çıkacak olan özelliği burada. E, o da şu. E, bir dörtgenin kenarlarının orta noktalarını birleştirdik. Şöyle bir E F G H şeklinde bir paralel kenar oluşturduk. Köşegenlerle alakası nedir? En çok soru bunun da karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Köşegenlerle ilgili şöyle bir alakası var. Şekle dikkat ederseniz A C köşegenini çizdim. Bu A C köşegeninin orta tabanı oluyor değil mi arkadaşlar? Bakın G H, şu A D C üçgeninin orta tabanı oluyor G H. Dolayısıyla orta taban özelliğini hatırlayın üçgenlerde. Tabanın yarısına eşitti ve tabana paraleldi. Peki aynı şekilde gelelim şu A B C üçgeninin orta tabanı da E F olmaz mı arkadaşlar? O zaman yine A C'ye paralel ve A C'nin yarısı. Yani gördüğünüz gibi şu G H ve F E <clears throat> uzunluklarının ikisi de birbirine eşit ve ikisi de A C'nin yarısına eşit oluyor. İşte burada onu anlatmaya çalıştık arkadaşlar. Ee, yani bu ikisinin toplamı tabii ki A C'yi verecek. Çünkü ikisi de A C'nin yarısına eşit. Peki yeşil olarak çizdiğim şu B D köşegenine baktığımızda iki tane üçgen oluşturdu. Bakın birisi yukarıdaki B C D üçgeni.
Peki bu üçgenin orta tabanı olmuyor mu arkadaşlar? G F. Evet, o zaman şu yeşilin B D'nin yarısı olacak. Aynı şekilde aşağıda bir üçgen var bakın. A B D üçgeni. Bunun orta tabanı da H E olmaz mı arkadaşlar? Ee, o zaman ne oldu? İkisi de şu yeşille çizdiğim e, köşegenin yarısına eşit oldu. Hem E H hem de G F birbirine eşit ve B D köşegeninin yarısı. Yani bu ikisinin toplamı da B D köşegenini verecek arkadaşlar. Burada da onu anlatmaya çalıştık. Şimdi sonuç. Şu e, ortadaki E F G H paralel kenarının çevresi şu dört kenarın toplamı olduğuna göre, e bunlar da ikişer ikişer toplamları köşegeni verdiğine göre, o zaman demek ki bizim şu paralel kenarın çevresi <clears throat> gerçekten de köşegen uzunluklarının toplamına eşit olacak. Çünkü bununla bunun toplamı A C köşegenini, bununla bunun toplamını da B D köşegenini verdiğine göre demek ki bu köşegenlerin toplamı arkadaşlar neyi verecek bize? Bu ortadaki paralel kenarın çevresini verecek. E bununla ilgili bakın şöyle bir uygulama. E, A B C D bir dörtgen. Efendim köşegenlerin toplamı verilmiş bakın arkadaşlar. Köşegenlerin toplamı yirmi sekiz olarak verilmiş. K L M N bulundukları kenarların orta noktaları. Buna göre K L M N dörtgeninin çevresi nedir? E arkadaşlar biraz önce söylemiştik. Bu çevre neye eşit olacaktı? Zaten köşegenlerin toplamına eşit olacaktı. Dolayısıyla bize sorduğu şeyi aslında soruda vermiş. Yani yirmi sekiz santimetre olacak tabii ki köşegenlerin toplamına eşit olacak. Diğer örneğe bakalım. A B C D bir dörtgen. K L M N bulundukları kenarların orta noktaları, yani gerekli bütün şartlar sağlandı arkadaşlar. E F beş santimetre, bakın şurayı vermiş bize beş santimetre diye. P R altı santimetre, yani şurayı vermiş altı santimetre diye. Buna göre köşegenlerin toplamı soruluyor. Köşegenlerin uzunluklar toplamı soruluyor. O zaman arkadaşlar bu E F beş santimetre olduğuna göre şuralarda beş santimetredir. Çünkü birbirine eşit olduğunu söylemiştik. E burası beş santimetre olunca şurası üçgenin orta tabanı olunca köşegende ne olacaktı? Üçgenin tabanı olacaktı. Yani A C köşegeni aslında on santimetre diye bulundu. Aynı şekilde P R altı santimetre olduğuna göre arkadaşlar e, şuradaki N K uzunluğu da tabii ki buna eşit olacak. altı santimetre olacak. E, A D B üçgeninin orta tabanı olduğuna göre bu. Demek ki B D köşegeni de e, bunun iki katı yani on iki santimetre olacak. Dolayısıyla bizden istediği ikisinin toplamı yirmi iki santimetre olarak bulundu. E, dörtgenlerle ilgili daha fazla soru çözümlerimi e, bir sonraki videomda paylaşacağım arkadaşlar. Hoşça kalın.